iki bin yirmi iki yılı Temmuz ayı itibariyle, Temmuz bir itibariyle e, kiralarda yüzde yirmi beşlik bir sınır getirmişti devletimiz. Bu iki bin yirmi dört bir Temmuz itibariyle, dün itibariyle de bitti. Bundan sonraki yeni sistemde e, geçmişteki gibi tefetüe oranının yıllık bazda ortalaması alınıp bundan sonra uygulama bu şekilde devam edecek. O da şu anda e, Haziran ayı itibariyle baktığımız zaman ortalama yüzde altmış oranında bir kira artışları maalesef bundan sonra uygulamaya geçecek. Şimdi şöyle söyleyelim, geçmiş dönemden aslında bu sıkıntılarımız geçmiş dönemden gelen bir sıkıntılardı. Bunun en başı Rusya-Ukrayna savaşı, pandemi süreci, deprem derken kira artış oranları had safhada yükseldi. Devletimiz de buna bir düzenleme getirmek istedi. yüzde yirmi beş sınırı getirdi. Ama bu da ne oldu? Eski kiracı ve yeni kiracı arasında mülk sahipleri de özellikle bir sıkıntı yarattı. Geçmişten oturan kiracılar oranlarla ilgili fazla artış olmayınca e, mülk sahipleri buna rıza göstermedi. Yeni itibariyle de yeni kirayı tutanlar arasında fiyat farkları da olunca vatandaş arasında sıkıntılar oluştu. Bu da ister istemez e, dava dosyalarını kabartarak gitti. Bu da hem mülk sahiplerine hem de e, kiracıları sıkıntıya koydu. Bundan sonraki dönemde zaten geçmiş dönemde de bu olay vardı. Tefetüe oranın ortalaması alınıyordu. Vatandaşta da bir şekilde bir alışmışlık vardı. Kendi arasında bir şekilde bir orta yol buluyorlardı. Yani bundan sonrasında da böyle bir anlaşma yoluna gidecekler. E, muhtemelen sıkıntı yaşanacağı kanaatinde değiliz. İnşallah e, mülk sahipleri kira oranlarını fazla yükseltmemeye çalışır. Kiracılar da orta yol bulmaya çalışırlar. Bizim beklentimiz bu yönde.